Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinem. Bugün Gratis'ten aldığım, yüzde yetmiş beş indirimle aldığım uygun fiyatlı makyaj malzemeleriyle makyaj yapacağız. Saçımı boyadım, geldim, kurutmadım. Çünkü baby'm uyuyor. Fön sesine belki rahatsız olur diye kurutmadım. Önden bir makyaj videosu çekeyim dedim. Sonra kurutup saç rengime de bakacağız nasıl olduğuna. O videoda muhtemelen yarın gelir diye düşünüyorum. Yarın atarım. Çünkü ışıkta da resmini çekmek istiyorum. Biliyorsunuz karanlıkta ve ışıkta çok daha farklı oluyor. Tripodum da bozuk olduğu için çekemeyeceğim için güneşte falan çekerim. Öyle daha net olur. Evet arkadaşlar, ilk önce makyaj videoma başlayalım. Şu kapatıcıyı almıştım. Bunu çok övüyorlardı. Denemek istedim. Bu Flormar'ın mıydı? Evet, Flormar'ın kapatıcısı. Şu şekilde içeriği de. Evet. Beğenirsem aşağı linklerini de bırakırım. Ama şeyi yumuşacıkmış. Böyle sürerken bile hissettiriyor kendini. Bu arada highlighter'ımızı unuttuk ama fondötenin üstüne geçeceğim. Üstüne pudra süreceğim. Ben genelde öyle yapıyorum ama bu highlighter'ı ilk defa deneyeceğim için bilmiyorum. Hı? Umarım doğru yapmışımdır. Arkadaşlar fondötenin yapısı çok güzelmiş. Beğendim yani. Güzel kapatıcılığı var. Yani şurayla şuradan anlayabilirsiniz. Rengi de güzel, eşitliyor. Gerçekten övdükleri kadar var sanırım. Beğendiğim gibi. Yani benden tam not almak da kolay değil ama umarım rümelde doğru noktayı bulmuşuzdur. Yoksa işimiz iş. Bunları da Temu'dan almıştım. Çok hoşuma gitmişti. Çok uygun fiyatlı. Bak işime yaradı. Alıyorum ama işime de yarıyor yani. İşime yarayan şeyleri alıyorum. Highlighter'ımızı sürmek istiyorum gerçekten. Bunun bir de beyaz tonlusunu aldım. Ama bunu denemek istiyorum şimdi. Şöyle. Şu burnumuza. Özellikle değmesini istediğim noktalar burun. Şura olabilir. Şura olabilir. Şura. Yanaklara zaten sürdüm en başta. Bu da pastelinmiş arkadaşlar. Pastel Sunlight yazıyor.
Evet. Ben highlighter'ı neden başka fırçayla sürmedim? Neden beni uyarmadınız? Çünkü uyaramadınız. Neyse. Yorgunluğuma verin. Çoğu şeyi yorgunluğuma veriyorsunuz zaten. Highlighter biraz koyu muymuş? <laughs> Yoksa bu da rengi mi koyu? Evet arkadaşlar, highlighter'ın rengi gerçekten güzelmiş bu arada. Bayıldım. İyi ki bu rengini almışım. Diğer rengini alacaktım. Ama bu rengi herhalde daha çok süreceğim gibi. Ekranda görünüyor mu bilmiyorum ama güzel parlattı yani. Güzel aydınlattı. Baksanıza. Beğendim. Evet, özellikle şurayı o kadar güzel parlattı ki çok beğendim. Evet. Aslında buna da gerek yok ama birazcık da pembeleşelim. İlla böyle elimle dokunasım geliyor makyaja. Sizin de öyle mi? Elimle yapmadan sanki o makyaj olmayacak gibi. Hı. Şimdi ufak bir pudra süreceğim ve bunu sabitleyeceğim. Makyajın bu aşamasını görmezsem makyaja devam edemiyorum ben arkadaşlar. Sizde de bu oluyor mu bilmiyorum ama pudramda görüyorsunuz gayet uygun fiyata aldım. Yani aslında çok da sürmüyorum. Şöyle şöyle üstten üstten geçiyorum. Highlighter'ımı bozsun istemedim. Çünkü çok beğendim gerçekten. Duruyor mu highlighter'ım? Duruyor duruyor. Belli oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama olmadı bir daha üstten geçeriz yani. Çok hoşuma gitti. Şu e, bir önceki videomda paylaşmıştım zaten. Bunun birini sürdün mü sana iki renk yapıyor. O da bu. O yüzden bunu hemen denemek istiyorum. Özlemiştim. Sizin için deniyorum. Şimdi koyu gibi durduğuna bakmayın. Aslında bu iki renk oldu arkadaşlar. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. İyice yedireyim.
İki renkli. Hafif kırmızı ve yeşilimsi bir renk. Ara ara pembemsi tonlar da veriyor ama şu an bulunduğum yer biraz karanlık olduğu için tam rengini belli etmiyor. Ve gerçekten çok güzel bir ton aslında. Altına da ekleme yapabiliriz bu şekilde. Gözümüzün. Evet arkadaşlar, ben bu rengi çok çok seviyorum. Sizin görüşünüz ne bilmiyorum ama benim favori rengim. Üstte de şöyle bir gölgelendirme yapıyorum. Hafiften. Pembe bir tonla. Yeterli olur arkadaşlar. Neredeyse üç renk olacak yani bu, bu şekilde. Hatta şöyle yapalım. Şu altını tam yemediği için lensimi kaydırdım. Uf, lensimi çıkartmaya üşendiğim için böyle video çektim ama gerçekten üşendim. Evet, bu benim en sevdiğim gerçekten highlighter göz altları için. Şuraya bence en güzel yapan highlighter bu arkadaşlar. O kadar güzel yapıyor ki sonunda kavuştuk. Ne zamandır bitikti. Alacaktım. İndirimde görünce hemen aldım. Buraya, buraya bence en çok yakışan highlighter bu. Bir dahaki indirimde stoklayacağım. Bence tam stoklamalık yani. Muhtemelen birileri stokladığı için bu kadar çabuk bitiyor. Bence çok çok güzel. Şöyle sil-, silin. Parlaklığı görüyor musunuz? <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi biraz dudağımı da renklendirmek istiyorum. Önden bir ruj süreceğim. Arkasına da şu Golden Rose'un Nude Look'unu süreceğim. Natural Sheen Lip Gloss. Bu renge bayılıyorum. Vardı, bitmişti. Artık yerini bu alabilir. Bunu sürüp bu parlatıcıyı sürmeye Bayılıyorum. Bence bu hem dudakları dolgunlaştırıyor, hem güzel gösteriyor, hem parlatıyor. Yani benim aradığım tek şey bu <laughs> dudakta. Rujun üstüne sür, çık. Rujunu da hafif tonlarda da sürebilirsin. Her tona gidiyor yani o renk. Yani onu aldım alalı diğerlerine sıra gelmiyor açıkçası. Şöyle bir e, kaş farımızla kaşımızı düzeltelim bir. En sevmediğim de kaş olayı. Kaş ve rümel olayı. Ya, o yüzden hep en sona bırakıyorum onları.
İkinci yemekte şeflerin verdiği menüye gideceğiz. İnşallah bugün on yedinci olarak çıkmayı istiyorum.
İlk önce bir tarıyorum. Sonra eksik yerlerini tamamlıyorum. Şurada genelde eksikler oluyor. İster istemez şuralarda. Evet, yanlışlıkla fazla kaçırırsanız silersiniz, sıkıntı olmaz. Şu kenarlarda oluyor bu. Ben iyice kaşımı kısalttım. Aslında kuaförümü değiştirdim. O yüzden o da kısa seviyor. Ben de kısa sevmeye başladım artık. Çünkü bu sefer gözleri daha yukarıda gösteriyor. Ee, makyaj yapacak alanın artıyor. Bence bu şekilde ben hoşuma gitti. Ama bir tık birazcık daha uzun olabilir. Çok azıcık. Bu da fazla kısa oldu sanki. İlk videolarımdan anlarsınız zaten, son videolarımı. Ve şunu gerçekten denemek istiyorum, bu rimeli. Nokta atışı olacak. Şimdi saçlarım böyle olunca makyajımdan bir şey anlamıyor olabilirsiniz ama saçlarımı açacağım.
Güzel tabak çıkardığıma inanıyorum. İnanıyorum da zaten.
Evet, rimel bu şekilde. Bunu çok övmüşlerdi. İnşallah övdükleri kadar vardır.
Şu anda ana kadroya gir, girip o önlüğü alabilmek. Şu an hedeflediğim nokta tam olarak
Onları yorumlarsak Beyza Nur, altındaki dürüm çok sert. Yani o bize hani burnu yiyorsun ya, kırılgan kırılıyorsun. O yüzden o noktayı kıvıramazsın zaten. Sertliğiniz kırılır. Um, bir de lezzetli değil. Dürüm lezzetli bir dürüm değil. Um, yoğurtlu semizotum güzel.
Karnım acıktı gece gece. Mm-mm, olmaz. <laughs>
Bir kavurma, onun yanında E, sos olmaz.
Niye böyle şeyler oluyor ki?
Ee, burada bir kere her şey
Hareketten sanırım. Saçımı boyadıktan sonra oturdum, sporumu da yaptım. Bugün spor yapmamıştım.
ne olur.
Hazır oğluşum uyuyorken, evimi de toplamışken arkasına da biraz vakit kalmıştı.
Ama tabak vermek olmaz.
on on beş dakikada olsa egzersizimi yaptım. Vicdanım rahat. Bu arada övdükleri kadar varmış. Şurada da ayna var. Oraya da bakıyorum.
Yani Mehmet Şef'le biz kendi günlerimizi
Normalde ben yani gerçekten kirpikleri çok dolanan bir insanımdır.
bize Türk bayrağı çizer.
Şaşırdım.
Güzel kulüyle Türk
Övdükleri kadar varmış.
müzik notası. Müzik notası.
Keşke stoklasaymışım. Bu indirim devam ediyor mu acaba?
Geçti o günlerde.
Diğer rimelleri de deneyeceğim tabii ki.
Tek sorun o değil.
Ama bu rimeller herhalde artık bana bir beş ay gider.
Balık fazla pişmiş.
Ama bu rimeli bayıldım.
Balığı daha pişirmesi lazım. Ee,
Sürdükçe süresim geliyor.
yani yine de bir şeyler çıkardım en azından.
Çünkü
Çok da yüklenmek istemiyorum sana ama.
çok iyi. Yani dolandırmıyor. Hani bazı rimeller vardır böyle sürersiniz sürersiniz de dolanır olmaz ya. Bu hem oluyor hem hala yapasım geliyor.
Olmadı o sos olmuyor. Niye koyuyorsun o sosu?
Beğendim. Bizden geçti sanki arkadaşlar. Evet, ilk halini de koyayım şuraya. Şuraya. <laughs> Bir de son halini de koyayım. Gerçekten güzel oldu. Ama ben makyajım bence şu. Bayıldım ya. Birazcık daha eklesek çok mu abartmış oluruz? Ekleyelim ya. Birazcık pudra sürdüm ya. Kaçırdı.
Daha iyi. Evet. Ürünleri ayrı ayrı koy. Bir hata yok. Yani etin pişmesi doğru. Şeyin morning'in gayet güzel bir standart bir morning. Benden senin doğru.
Highlighter sürmeyi çok güzel beceririm <laughs> arkadaşlar.
Sos kalması.
Arkadan indirim mesajları.
Tabaklamada sanki e,
Ebebek'te indirim. Ebebek'te sürekli her gün bir şeylerde indirim oluyor.
e, stajyer vermiş aldım tabaklara. Kusura bakma biraz sert konuştum ama.
Ama şu an ihtiyacım yok. Oğluşumun doğum günü gelince
Yapmışı yemekleri abi ben çıkıyorum sen yapar der gibi.
bakacağım. O zamana kadar şu anlık ebebek defteri yok benim için.
Kafana göre diyorum. Yani salatanın üzerine mornay, mornay olur mu yani?
İnşallah öyledir yani.
Onu dörtte üç. Salatayı soğuk tabii. Etin kesimi. Yani sen onu nasıl yaparsın ya? O eti niye oradan kesersin? Eyvallah.
Ya gerçekten çok iyi.
Hayır bir şey demek.
Çok güzel parla yani bu zamana kadar niye yokmuş dedim yani şu anda.
Ne oluyor bilmiyorum ama sen bunu konuşalım yani. Çünkü Ayrı ayrı bu kadar iyi olduktan sonra
<laughs> Sizce nasıl oldu? Bence çok güzel oldu. Ama siz tabii ışık yetersizliğinden evet, normal bir makyaj oldu diyeceksiniz. Olsun. <laughs> Bence güzel oldu. Ee, bir sonraki videolarda ne demek istediğimi de daha iyi anlarsınız. Şu anlık bu kadar arkadaşlar. Ee, hatta saçlarımı açayım bir de öyle bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Selam arkadaşlar, saçlarımı açtım. Daha hala kurumamış ama makyajım bu şekilde. Bence saçlarımı açınca tabii makyajım daha ön plana çıktı. Ve çok e, doğal ve güzel bir makyajdan bahsedebiliriz. Ve özellikle bence makyajımın ayrıntısı highlighter'da. Gerçekten güzel bir highlighter seçimi yapmışım. En çok bunu beğendim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sıktıysam özür dilerim. Kanalıma abone olmadıysanız olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.